Evet. Günaydın. Evet. Yaşar da geldi. Evet. Yaşar sen de hoş geldin. Sena hoş geldin. Evet. Biz başlayalım. Arkadaşlarınız gelince katılırlar. Bugün özellikle yeni nesil soruları çözmeye devam. Aha malum sınava az kaldı. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorular var. Bu örnek soruları sizler de internetten bulabilirsiniz. İnanın bunların hepsini çözdüğünüz zaman çok faydasını göreceksiniz. Çünkü sınavda buna benzer sorular çıkacak. <clears throat> Evet, şimdi mesela birinci soruyla başlayalım. Burada bir bilgi vermiş. Ne demiş? Dünyanın güneş etrafındaki hareketi sonucunda dünya üzerindeki herhangi bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı yıl içinde değişiklik göstermektedir. Işınların düşme açısı azaldıkça yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de azalmaktadır. Evet, ışınların düşme açısı azaldıkça yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de azalmaktadır. Bu iki durum aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması neden olmaktadır. Evet, bir noktada mevsimlerin oluş nedenini çok güzel kısaca özetlemiş çocuklar. Şimdi görselde dünya üzerinde KLM noktaları ve bu noktalara gelen güneş ışınları verilmiştir diyor. Evet, görüyorsunuz K noktası kuzey yarımkürede, L kuzey yarımkürede ama yengeç dönencesi üzerinde. M'de güney yarımkürede ve oğlak dönencesi üzerinde. Ve Ve bakıyoruz eksen eğikliği kuzey yarımküre güneşe doğru eğilmiş. Dolayısıyla buradan şu anlamı çıkarabiliriz. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor diyebiliriz. Zaten şimdi hangilerine ulaşabiliriz demiş. K noktası da yaz mevsimi yaşanmaktadır. Evet, K noktası dikkat ederseniz kuzey yarımkürede ve güneşten ışınlarını dik olarak alıyor. İkincisinde belirtilen noktalar arasında güneş ışınlarının en dar açıyla alan M noktasıdır. Evet, M noktasına baktığımız zaman en dar açıyla alıyor güney yarımkürede. Dolayısıyla buralar kış yaşanıyor olabilir. Üçüncüde belirtilen noktalara konulan özdeş cisimlerden L noktasındakinin daha çok ısınması beklenir demiş. Evet, L ekvatora daha yakın. Evet, Sena düşmüş. Tekrar şey yaptık. Evet, L'ye baktığımız zaman L noktası ekvatora daha yakın. Güneş ışınları daha dik geliyor. Dolayısıyla daha çok ısınması beklenir. Daha dik ışınlar geldiği için ve ekvatora da daha yakın olduğu için. Onun için cevabımız D şıkkı. Üçü de doğru. Evet, geldik ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda ne demiş? Efe, havanın yağışlı olmadığı ve sıcaklığın yüksek olduğu bir hafta Avustralya'nın Sydney şehrine gezi düzenlemek istemektedir. Bu amaçla Sydney'in iklim ve hava durumuna ait grafiklerini incelemeye başlar. Ancak iklim grafiğinde Sydney Haziran ayında yağışsız görünürken hava durumu grafiğinde bu ayın ilk haftası yağışlı görünmektedir. Yani normalde hani iklimsel olarak Haziran'da yağışsız ama hava durumu grafiğinde de ilk hafta yağışlı görünüyormuş. Buna göre Efe'nin gezi tarihini ayarlamak için dikkate alması gereken veriler hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Geniş bir bölgedeki atmosfer olaylarının ortalamasını gösterdiği için iklim verilerini dikkate almalıdır. Şimdi eğer iklim verisini dikkate alsaydı hani normalde Haziran'da yağışsızdı ama hava durumunda yağışlı görünüyor. Onun için bu yanlış. B'ye bakalım. Günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava durumu verilerini dikkate almalıdır. Evet, değil mi? Hava durumu verilerini dikkate alacak. Çünkü hava durumu tahmininde ilk hafta yağışlı görünüyormuş. Onun için cevap B. Diğerlerini okumaya gerek yok.
Evet, şimdi burada iki güzel hayvan görüyoruz. Bu ikisi de aynı hayvan. Birisi beyaz tüylü, biri de kahverengi tüylü. Bakalım neymiş bunlar? Kakım diye bir hayvan. Bu neymiş? Su kenarlarında yaşıyormuş. Tarlalarda, kırlarda yaşıyormuş. Ben hiç görmedim böyle bir kakım ama güzel bir hayvanmış. Neden? Nesli tükenme tehlikesi altındaymış. Bakın. Evet, uzun vücutlu, kısa bacaklı ve kısa kuyruklu. Nesli tükenme tehlikesi altında olan bir gelincik türüymüş. <clears throat> Kakımlar kış aylarında tümüyle beyaz renkliyken yaz aylarında kürklerin üst tarafı kahverengi, alt tarafı beyazdır. Bakın hava sıcak olunca ne oluyormuş? Rengi değişiyor. Ancak kakımlar yaşadıkları coğrafyanın tümünde mevsimle birlikte renk değiştirmez. Evet, yaşadıkları coğrafyanın tümünde mevsimle birlikte renk değiştirmez. Sıcak bölgelerde hiç beyazlaşmadan yaz kürküyle kalırlarken daha soğuk olan bölgelerde beyaz renkli kış kürkleri ile görülürler. Evet, bakın kış aylarındaki görünümü ve yaz aylarındaki görünümünü vermiş. Buna göre hangi yorumlar yapılabilir diyor. Buna göre çevre koşullarının kakımların kürk renginde oluşturduğu değişimle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Şimdi burada çocuklar renk değişikliğinin olması bunun genlerin işleyişinde meydana gelen değişim nedeniyledir. Dolayısıyla bu kalıtsal bir durum değil. Genlerin işleyişi değişiyor. Yani modifikasyon, yani cevap Denizli. Evet, DNA diziliminde değişiklik meydana gelmez. Çevre koşulları kakımın görünüşünde kalıcı değişiklik oluşturmuştur. Hayır, kalıcı değil. Sadece bazı genlerin işleyişinde değişiklikler meydana geldiği için kış aylarında beyaz, yaz aylarında üstü kahverengi oluyor. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda genetik veri tabanından bahsediyor. Ne diyor? 2018 yılında suç oluşturan bazı olayların incelenmesinde DNA analizine dayalı genetik soy kütüğü yöntemine başvurulmuştur. Evet, genetik soy kütüğü. Bu yöntemi kullanan araştırmacılar olay yerinde şüpheliye ait olduğu düşünülen DNA örneklerinin analiz sonuçlarını genetik eşleşme yapabilen bir bilgisayar programına yükleyerek arama yapmışlardır. Evet. Bakın bu genetik veri tabanı, DNA analizleri özellikle suç işleyen kişilerle ilgili kullanılan bir yöntemdir. DNA incelemesiyle %100'e yakın sonuç alınır.
Evet, ne diyor? Böylece şüpheliyle DNA benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanları belirlemişlerdir. Bu insanlarla görüşerek şüpheliyle aynı soydan bireylere ulaşmış ve şüpheliyi bulabilmişlerdir. Bu yöntem ile birçok olay çözüme kavuşmuştur. Evet, özellikle polisiye filmlerde de sıklıkla görürüz bu tip şeyleri. Evet, buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşılabilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Şimdi burada şüpheli kişiye genetik soy kütüğüyle, yani çünkü hani akrabalar, yakın akrabalar arasında biliyorsunuz çok büyük bir benzerlikler vardır. Dolayısıyla buna bakacağız. A. Şüphelinin DNA'sında bulunan toplam fosfat ve şeker sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Hayır. Bu tüm insanlarda aynıdır. Buradan ulaşamayız. B. Şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylerle büyük oranda benzer olması. Şimdi buradan nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylerle büyük oranda benzer olması. Evet çocuklar, bu doğru. Nükleotit sayısı değil. DNA'sında bulunan organik baz çeşidinin aynı soydaki bireylerle benzer olması. Hayır. Zaten hepsinde herkeste organik baz çeşidi de aynı. Fosfat ve şeker sayısı da aynı. Bunlar değil. Cevabımız Bolu. Evet, geldik 5. soruya. 5. soruda bir tane ne var? Baykuş var. Baykuş. Evet, baykuşla ilgili bir soru. Ne demiş? Bir grup bilim insanı 1981-2008 yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edilmeleri için etiketlemişlerdir. Evet, çocuklar bazen özellikle National Geographic gibi reklam sayılmaz nasıl olsa kanallarda ben bu şeyleri görüyorum. Özellikle hayvanların bacaklarına bir bant koyuyorlar takip etmek için. Nereye gitmiş, ne yapmış. Dolayısıyla bilimsel çalışma yapmak için hani bu tip şeyler yapılıyor. Amaç tamamen o canlıları korumak. Burada da yine etiketlenmiş 1981-2008 yılları arasında. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanıp sayılara tespit edilmiş. Baykuşların sayıldığı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiştir. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıda grafikte verilmiş. Şimdi bakın, kırmızı çizgilerle gri alaca baykuş sayısı, Kahverengi alaca baykuş sayısı maviyle. Dikkat ederseniz kahverengi alaca baykuş sayısı hızla kar kalınlığı arttıkça ne yapıyor? Azalıyor. Evet, hayatta kalma yüzdesi pardon. Mesela %80'den %20'lere düşmüş kahverengi alaca baykuş. Gri alaca baykuş ise %80'den %60'lara düşmüş. Evet, grafiğe göre kahverengi ve gri alaca baykuş sayısında meydana gelen değişimle ilgili aşağıdan hangisi söylenemez? Evet, söylenemez. Şu yazıda dursun burada. Peki. Bakalım. Üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Evet, alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Evet, baykuş sayıları azalıyor. Bu söyleniyor. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasına doğal seçilim etkili olmaktadır. Şimdi burada doğal seçilim bir bakalım. Avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamaktadır. Şimdi burada avcılarla ilgili bir şey var mı? Yok. Gri alaca baykuşları daha kolay yakalasaydı onun daha sayıların tükenmesi daha fazla olması gerekirdi. Evet, bu olmaz. C söylenemez. Evet, burada doğal seçilimle ilgisi yok. Tamam. Cevap Ceyhan. Evet, geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda evet, bir iş makinesi görüyoruz. Palet ve bu biliyorsunuz iş makineleri özellikle ağır yükleri kolaylıkla kaldırmak için kullanılıyor. Ve özellikle palet koyuluyor. Geniş tabanlı palet. Tekerlek konulanı görmedim daha. Çünkü özellikle hem dengesini sağlamak açısından hem rahat hareket etmesi açısından bir de yere yapılan basıncı azaltması açısından gerekiyor. Evet, dolayısıyla yere yaptığı basıncın azaltması, yani ne diyor? İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması. Evet. Yere yaptığı, yani ne oluyor? Yüzeyi genişliyor. Hatırlarsanız katı basıncı yüzey büyüdükçe azalıyordu. Yüzeyle basınç ters orantılı, ağırlıkla basınç doğru orantılıydı katı basıncı. Evet, dolayısıyla palet olunca yüzeyi genişletiyoruz. Yüzeyi genişleyince de basınç azalıyor. Bu doğru. Ağırlığını azaltması, ağırlığını azaltmıyor.
Bilakis arttırıyor. 3. Yükü daha kolay kaldırması. Bununla da alakası yok. Evet, demek ki yalnız bir Adana olacak. Evet, geldik 7. soruya. 7. soruda bir deney görüyorum. Şimdi deneyde çocuklar bakın önce bir açıklamamız var. Ne diyor? Açık hava basıncı ile ilgili bir soru. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığı nedeniyle temas ettikleri her noktaya uyguladığı basıncı açık hava basıncı denir. Bir öğrenci basınç konusu ile ilgili olarak aşağıdaki görselleri ve açıklamaları verilen etkinliği deniz seviyesine yapıyor. Evet, deniz seviyesine yapmış. Şimdi bir beherde renklendirilmiş su içinde mum yakmış. Sonra mumun üzerine deney tüpünü kapatmış. Mum sönmüş, sıvı seviyesi yükselmiş. Şimdi şöyle, mum niye sönüyor? Bir kere onu da anlatalım. Şimdi kapattığın zaman hava, oksijen gelmiyor. Malum yanma için oksijen gerekiyor. Bir süre sonra yani bu alev buradaki oksijeni bitiriyor. Oksijen bitince de mum da kendinden sönüyor. Bu arada mum sönünce sıvı seviyesi yükseliyor. Bakın burada yükseliyor. Şimdi buna göre hangi çıkarım yanlıştır? Bunu istiyoruz. Bakalım. A. Mumun sönmesi deney tüpü içindeki basıncın arttığını gösterir. Şimdi mumun sönmesi basıncın arttığını gösterir cümlesi yanlış. Çünkü basıncın arttığını göstermez. Havanın bittiğini gösterir. Evet, B. Deney tüpünün içindeki suyun seviyesinin yükselmesi gazların da basınca neden olduğunu gösterir. Evet, suyun gazların da basıncı, gaz basıncı oluyor, açık hava basıncı. Evet. Bu deney deniz seviyesinden yukarıda yapılsaydı tüpte yükselen su seviyesi daha az olurdu. Biliyorsunuz yukarıda çıkıldıkça, deniz seviyesinden yukarıda çıkıldıkça açık hava basıncı azalıyordu. Açık hava basıncı azalınca ne oluyordu? Barometreden hatırlayalım. Açık hava basıncını ölçen barometrenin seviyesi düşüyor. Dolayısıyla buradaki su seviyesi de daha az olurdu. Doğru. D. Su yerine daha yoğun bir sıvı kullanılsaydı mum söndüğünde deney tüpündeki sıvı seviyesi daha az olurdu. Şimdi şöyle Evet, bu da doğru. Çünkü yoğunluk haliyle artınca bunu şey gibi düşünebiliriz. Cıva ve su. Mesela su koyduğun zaman yaklaşık olarak 1 metreye yakın yükselirken cıva da 76 santim yükseliyor. Yani yoğunluk artınca hani açık hava basıncı, basınç yükseklik çarpı yoğunluk olduğu için buradan D'de doğrudur. Su sıvı seviyesi daha az olurdu. Daha yoğun bir sıvı kullanılsaydı su yerine. Evet. Geldik 9. soruya. 9'da mıyız? Fazla mı gittik? Bakalım. Ha, 8. soru var. Şimdi 8. soruda ne var? 3 tane maden su şişesini bir durumda tabanı üzerine oturtmuş. İkinci durumda da kapağını hiç açmadan ters çevirmiş, yere koymuş. Şimdi burada ne olmuş? Ne diyor? Birinci durumdan ikinci duruma getirilen <clears throat> şişelerin zemin uyguladıkları basınç. Yani katı basıncından bahsediyoruz. Biliyorsunuz katı basıncı neye bağlıydı? Ağırlık ve yüzey alanı, taban alanına bağlıydı. Siz taban alanını ağırlığı değiştirmeden, çünkü sonuçta şeylerin ağırlığı değişmiyor. Ters çevirdiğiniz zaman taban alanı küçülüyor. Taban alanı küçülünce ters orantılı olduğu için basınçta basınç ne olacak? Yüzey küçülünce basınç büyüyecek, artar. Peki A noktasındaki sıvı basıncı. Bir yandan da sıvı basıncını soruyor. Şimdi A noktasına baktığımız zaman nokta noktayla çizmiş. Daha önce buradayken kabın dar kısmı aşağı geldiği için haliyle bu daha yükseğe gidiyor. Dolayısıyla sıvı seviyesi yükseliyor. Biliyorsunuz sıvı basıncı da yüksekliğe, yoğunluğa ve yer çekimine bağlıydı. Yükseklik artıyor. İçindeki sıvı aynı. Yoğunluk değişmiyor. Yükseklik arttığı için de sıvı basıncı da artar olacak. Yani cevabımız Ceyhan. Her ikisi de artar. C şıkkında. Geldik 9. soruya. Evet, karşımıza 9. soruda iki tane arı çıkıyor. Biri üstte, o Melek geldi, biraz geç kaldı. Evet, Melek nerede kaldın kızım? <laughs> Unuttun mu yoksa?
Biz de burada soru çözüyoruz. Gördüğün gibi. <clears throat> Son iki soruya geldik. Yani yaklaşık 22 dakika geciktin. 20 dakika geciktin. Evet, 9. soruda iki tane arıdan bahsediyoruz. Ne var? Üstte eşek arısı var. Önce bir okuyalım bakalım ne diyor. Mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı rahatsızlıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltma özelliklerinden faydalanılmaktadır. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Mide rahatsızlığı olduğu zaman içtiğimiz ilaçlar özellikle, tamam kızım, önemli değil. Peki, sonradan videodan seyredersin. YouTube'dan. Şimdi ne diyorduk? Midemizde rahatsızlık olduğu zaman böyle yanma, ekşime falan orada asit fazlalaştığı için oluyor. Bunun için de biz ne yaparız? Mide ilacı kullanırız. O mide ilaçları baziktir. Böyle hatta tadı da bir şeydir, böyle buruk gelir. Bazik olmasının nedenidir bu. Hatta acıdır biraz. Ama içmek zorundayız. Şimdi bakın eşek arısı, iki tane deney yapılmış. Birinde eşek arısından alınmış bir özüt, yani zehir bir behre konmuş. Fenolftalein damlatılmış. Ve renk, çözelti pembe renk olmuş. Şimdi çözelti pembe renk olunca fenolftalein damlatıldığında pembe çözelti veren neydi? Bazdı. Evet, bazikti. Demek ki bunun zehri bazik. Bal arısından alınan zehir ise mavi tunus okyanına batırıldığında kırmızıya dönüyor. Evet, şimdi hatırlayalım. Asitler kızartır, bazlar morartır demiştik. Yani maviyi kırmızıya çeviriyorsa asit. Demek ki bal arısının zehri asidik, eşek arısının ise bazik. Evet, peki bal arısı, şimdi bakalım buna göre hangileri doğrudur? Bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür. Şimdi bal arısı neydi? Asitti. Daha küçük, 7 ile 0 ile 7 arasında. Öbürünün 7 ile 14 arasında bazik olduğuna göre <clears throat> yani eşek arısının pH'i 7 ile 14 arasında olacak. Bal arısının ise 0 ile 7 arasında olacak. Evet, eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaranın silinmesi acı hissini azaltır.
Şimdi eşek arısı neydi? Bazikti. Nötrleştirmek için sirkeli su ile sirke asit biliyorsunuz. Asit bazı nötrleştirir ve dolayısıyla acı hissini azaltır. Doğru. Çünkü nötrleştirmek lazım. Asitse baz ekleyeceğiz. Bazikse asit ekleyeceğiz. Evet, bu da bakın önemli bir bilgi. Yani hayatla ilgili bir bilgi. Tabii eşek arısıyla bal arısını da ayırmak gerekiyor. Eşek arısı biraz daha büyük oluyor bal arısına göre. Evet. Yani o zaman da bal arısı ısırdığı zaman da ne yapmamız lazım? Bazik bir şey sürmemiz lazım. Yani mesela ne olabilir? İçme sodası var. Baziktir. Aynı zamanda onu suyla içtiğimiz zaman da mide ekşimesini, yanmasını geçirir. İçme sodası. Unutmayın. Evet, bu hayat bilgisinden sonra üçüncü şıkka bakalım. Üçüncü şeyde ne demiş? Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması her iki üstünde asit olmasından kaynaklanır. Hayır. Ne demiştik? Bu bazik demiştik. Çözelti. Öbüründe kırmızı, o da asit oluyor. Hayır. Biri bazikti, diğeri asidikti. Bu yanlış. Evet, demek ki yalnız 2. Geldik 10. soruya. 10. soruda bir deney düzeneği var. Bir alüminyum metali bir behere koymuş. Ucuna bir lastik balon koymuş. Bu arada bir K çözeltisi koymuş. Musluğu damlatınca alüminyum metal ne yapmış? Bakalım. Kaba musluğu açtık. Alüminyum elementinin bulunduğu kaba yavaş yavaş K çözeltisi damlatılıyor. Kısa bir süre sonra balonun şiştiği gözlemleniyor. Şimdi balon niye şişiyor? Bundan çünkü tepkime sonucunda gaz çıkıyor. Gaz çıkan gaz da balonu şişiriyor. Bakın güzel bir deney düzeneği. Bakalım ne diyor? Musluk açıldıktan sonra alüminyum bulunduğu kapta fiziksel değişim meydana gelmiştir. Hayır. Bu bir kimyasal değişimdir. Neden? Çünkü gaz çıkışı var. İki, balon içindeki gaz alüminyum metalinde ya da K çözeltisinde bulunan bazı atomları içerir. Şimdi balon içinde bu gaz sonuçta K çözeltisi ve alüminyum tepkimeye giriyor. Açığa çıkan gaz sonuçta bu çözelti ve alüminyumun atomlarını içer diyor. Başka çünkü herhangi başka bir şey yok burada. Evet, onun için bu doğru.
3. Balon şiştikten sonra deney düzeneğinin kütlesinde bir artış meydana gelir. Şimdi burada gaz herhangi bir yere gitmiyor. Deney düzeneğinde dolayısıyla hani kütlenin korunumu kanununa göre hiçbir değişiklik olmaması lazım. Kütle daima korunuyordu. Dolayısıyla gaz da kaçmadığına göre dışarıya orada da bir eksilme yok. O zaman kütlesinde bir artış meydana gelir. Yanlış. Demek ki cevabımız Bolu, yalnız 2 diyoruz. Evet. Çocuklar, böylelikle yeni nesil sorulardan çözdük 10 tane. Umarım faydalı olmuştur. Melek, sen de sonra videodan baştaki soruları takip edersin. Çocuklar kendinize iyi bakın diyorum. Bugünkü dersim bu kadar. Hoşça kalın. Perşembeye görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.